Kurtla Köpek. Zafiyetten çiroza dönmüştü kurdun biri. Köpekler aksine semiz mi semiz. Bu kurt bir gün bir köpeğe rastladı, iri. Güzel, besili bir köpek, tüyleri tertemiz. Atılıp şunu bir parçalamalı. Boğuşmayı da göze almak lazımdı fakat köpek deseniz kendini hakikat koruyabilecek kadar anaçtı. Bunu gören kurt pek sessiz yanaştı. Biraz aşağıdan alıp dil dökeyim diye hayran olduğunu söyledi bu semizliğe. Güç bir şey değil sayın efendimiz, dedi köpek. Böyle benim gibi semirmeniz. Vazgeçin, bırakın bu ormanları. Nedir bu ormanlarda çektiğiniz? Seril sefil, perişan, aç bir ilaç. Açlıktan neredeyse öleceksiniz. Hepiniz fülûs-u ahmere muhtaç. Adeta arslan ağzında yiyecekleriniz. Gelin benimle, hemen değişsin kaderiniz. Kurt sordu. Peki işim ne olacak? Hiç, dedi köpek, sadece adam kovalamak. Vazifeniz yabancılara şiddet, evdekilere hürmet göstermekten ibaret. Ama karşılığında neler neler. Sizindir artık evin sayısız yemekleri. O ne piliç, o ne kuş kemikleri, o ne sonsuz okşanıp sevilmeler. Kurt ne diyeceğini şaşırmıştı. Sevincinden adeta gözleri yaşarmıştı. Derken baktı ki köpeğin boynunda bir yara. Bu ne? Dedi. Hiç. Nasıl hiç? Mühim değil yani. Ama ne? Bağlamak için tasma takarlar ya, gözüne ilişen herhalde onun yeri. Bağlamak mı? Serbestçe dolaşamaz mısınız? Pek dolaşamayız ama ne çıkar? Ne mi çıkar? Yerinde dursun saltanatınız. Hani hazineler bağışlasalar, zerre bile feda edemem hürriyetimden deyip bizim kurt oradan uzaklaştı hemen. Orhan Veli, La Fontaine'in Masalları.